Dostlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün yeni aldığım mekanik klavyeyi inceleyeceğiz. Full RGB'li, gayet güzel. Bunu inceleyeceğiz. Modlarını falan tanıtacağım. Bir oyun testi falan yapacağız birlikte. Ses testi vesaire. Güzel bir inceleme yapacağız. Ondan önce şunu da söylemek istiyorum. YouTube'da farklı kanallarda bunun detaylı incelemeleri var. Ben de YouTube'dan bir kanalın incelemesini görüp satın aldım. Ürünün modeli bu arada T60 değil ancak T60'a çok yakın bir model. T60 almayı düşünüyordum ama T60 almama sebebim RGB deyip Rainbow gönderme riskleri var. Bazen bunu iade de edemiyorsunuz. Böyle bir sıkıntı olduğu için ben T60 almama kararı aldım. Ona en benzer ve fiyat olarak en yakın olan ürünü buldum. Bunu satın aldım. Bu arada bu şekilde gönderdiler bana. Bu altını ben yırttım. Klavyemizi açalım arkadaşlar. Artık lafı uzatmaya gerek yok. Şöyle bıçağımı alıyorum. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama şuradan hafif bir ezilmiş. Ancak bir şey olmaz. Şöyle baktığımda mekanik kablolu klavye vesaire diyor. Gerçekten güzel bir kutu tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Görsel olarak benim hoşuma gitti kutu bakımından. Neyse, kutumuzu açalım o zaman hızlı bir şekilde. Burada bant gibisinden bir şey var. Ne olduğunu anlayamadım. Bakalım. Kutu geliyor. Evet. Kutumuzu açmış bulunmaktayız. Bu neyin nesiymiş hemen bir bakıyorum. Arkadaşlar burada göreceğiniz üzere klavyemizin kısa yolları yazıyor. İçerisinde bir şeyler daha var. Sonra bakarım. Işık ayarlamaları vesaire falan var. Sonrasında bakacağımı düşünüyorum. Kenara alıyorum efendim. Şimdi klavyeyi elime almak istiyorum ama gerçekten evet. Şöyle siz de görün. Evet. Klavyemizin boyutu bu. Gerçekten de ufacık bir şey. Çok hoşuma gitti. Ağırlığı falan da yerinde. Tatlı bir ağırlığı var. Şöyle arkasında 4 tane pet bulunuyor. Bu petler sayesinde kaymıyor masadan. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde masadan oynaması söz konusu değil. Onun dışında kutumuzdan iki şey daha çıkıyor. Hemen onları da gösteriyorum.
Birinci ve en güzel çıkan şey, bakın bu T60'a çıkan bir şey değil ve gerçekten güzel. Bu Type-C USB dönüştürücümüz arkadaşlar. Bunun sayesinde telefonlara, tabletlere ve Type-C girişli bütün cihazlarda bu klavyeyi kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Bunu hemen şöyle yana koyuyorum direkt. Ve tahminimce 1,5 metre olduğunu düşündüğüm kablomuz içerisinden çıkıyor. Şimdi ben bir klavyemi bilgisayarıma takayım. Bilgisayarıma taktıktan sonra videomuza devam edelim. Gördüğünüz gibi klavyenin ışık durumu bu şekilde. Gayet güzel, gayet hoşuma gitti. Şimdi size bunun farklı ışık modları var. Onu göstermek istiyorum. FN'ye basıyorsunuz ve efekt dediğinizde bunun tahminimce, gerçi kutuda yazıyor mu? Kutuda da yazmıyor da. Benim YouTube'da gördüğüm kadarıyla bunun 20 farklı veya 19 farklı mod olması lazım. Ya da daha fazla da olabilir, tam bilmiyorum. Bunun farklı farklı modları var. Böyle kendi zevkinizce veya kendinize göre ayarlayabilirsiniz kısacası bunu. Ses duyarlı modu falan da var da ben şimdi onları falan aramaya uğraşmak istemiyorum. Neyse efendim. Burada parlaklık ayarlarımız var. Arttırıp azaltabiliyoruz. Ancak ben bir şey söylemek istiyorum. Arttırma tuşuyla klavyenin parlaklığı azalırken azaltma tuşuyla da klavyenin parlaklığı. Neyse arkadaşlar, bu benim için bir sorun değil. Devam edelim. Mesela bakın ışık hızını görüyorsunuz değil mi? Buradan bunun hızını da ayarlayabiliyorum. Hatta bir şey diyeyim mi? Böyle kullanırım ben bunu. Gerçekten böyle çok güzel oldu. Hızı, parlaklığı, modu, bu tarz şeyleri kısacası ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında end, delete veya bakın burada bir sürü kısa yol tuşlarının şeyleri var. Hatta neredeyse hepsinde kısa yol tuşu var. Mesela bakın FN'ye bastım. E-postayı mı açacağım? Şuradan E'ye de parmağım yetişmiyor. Şuradan E'ye bastım. E-postamı bana açıyor. Yani gördüğünüz üzere kısacası her türlü kısa yol üzerinde bulunmakta. Gerçekten güzel. FN tuşunun yardımıyla bütün kısa yollardan da faydalanabiliyorsunuz. Yani şu Yadigar'dan pek de bir farkı yok. Evet dostlar, şimdi bir de akşam göstereyim istedim sizlere. Şu an akşam oldu. Odamda çok fazla ışık yok. Karanlık. Şöyle bir de klavyenin ışık performansını bu şekilde de izleye bakabilirsiniz. Bence gayet yeterli. Şöyle modlarını da bir yandan değiştirmek istiyorum. Siz de görün ışıklarını. Bu ayarlar oyuncular içindir muhtemelen. Gördüğünüz üzere zibilyon tane modu var. Benim gayet hoşuma gitti.
Bu şekilde. O zaman dostlar ses ve oyun testimize geçelim o zaman. Umarım bu sefer adam gibi oynayabilirim. Şu an 4. defa tekrardan kayıt alıyorum. Nasıl anlatayım ki? Adam gibi oynayamıyorum kayıt etrafındayken. Tuşların tepkime süresinde hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Açıkça söyleyebilirim. Yani ben kullandığımda, yani ben kullanırken herhangi bir gecikmedir, herhangi bir sıkıntı yaşadığımı söyleyemem. Güzel. Hayır. Yat aşağı, tamam. Hocam dur dur, telif yiyeceğiz. Şurada bir arkadaş var galiba. Yukarıda olsa gerek. Ben bir yukarı çıkayım. Evet gördüm. Şurada. Buradan. Tamam, harika. Hay bir de insan hadi kaza ile sıkar yani. Kaza ile bir defa dokunursun değil mi? Hayır, o da yok yani. Senin arabanı alır mısın canım? Adamsın, adamsın sen var ya. Adamsın da ben seni nasıl öldüreceğim? Ben seni öldüremiyorum. Tamam. Can dolduralım, hiç sıkıntı değil. Dur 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 dur. Gel bakayım koçum, bir gel. Allah'ın cezası ya. Ben bu adamı salmam. Ne? Durun. Bakın bir de şu an mesela oyun Rocket League'ine döndü yani. Şu an ben Fortnite oyunu gibi hissetmiyorum şahsen. Al arabamı da deldi. Müthiş. Mükemmel, harikulade. Bir şey demek istemiyorum. Burada da bir arkadaş var. Ezmeyi deneyeceğim. Hocam ben seni bir öldüreyim ben. Yani bana kim sıktı göremedim, anlayamadım da. Ama güzel maçtı. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.